Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ne çeksem söylüyorum. Bu 130 abone özel olacak arkadaşlar. 8 abone kaldı ama neyse. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ve sizlere nasıl bilgisayardan abone kasılır onu göstereceğim. Arkadaşlar bilgisayarda bayağı zor abone kasılıyor ve çok kolay kasılıyor arkadaşlar. Ve kendiniz de kasıyorsunuz. Biliyorum. Oyun videoları çekeceksiniz. Kes şeyleri yapacaksınız arkadaşlar. Orada abone 250, 357 abone geliyor. Ben biliyorum arkadaşlar. Şak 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 şak. Abone çoğalıyor çoğalıyor. Şak havaya atıyorsunuz. Sas havaya atıyorsunuz işte. Arkadaşlar. Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bir de size Misak-ı milli sınırları olsun Türkiye olursa nasıl Türkiye güçlü olurdu onu anlatacağım arkadaşlar size. Abone olun ve bay bay. Thank you. Şey hemen kendime bir yaklaştırayım. Durun. Arkadaşlar çok açtım parlakı. Evet arkadaşlar bay bay, görüşürüz. Öpücüklerimi gönderiyorum ve bay bay.